O zaman hemen ne kadar güzel söylediniz. Ehl-i Beyt'in ne anlama geldiğini, kimlerin dahil olduğunu biraz bunları açalım hocam.
Baş üstüne efendim. Allah beyt ehli diye Kur'an-ı Kerim'de ben onları temiz kıldım diye müjdelediği Ehl-i Beyt, Allah'ın temizlediği, Allah'ın ben onları temizliyorum diye sevdiği Ehl-i Beyt, beyt ehli yani peygamberin evinin ehli demektir beyt. Fakat bu ayet indiği sırada peygamber bir eşinin evinde bulunuyor ve o da soruyor, ben de Ehl-i Beyt miyim diye. Hayır canım diyorlar. Sen de benden öbür alemde beraber kalkacaksın yanımda. Fakat Ehl-i Beyt'im böyle açıyorlar cübbelerini, şu 5 kişiden oluşur diyorlar. Peygamber Efendimizin kendisi, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin. Anlaşılıyor ki gönül ehlim demek istiyor. Gönül evimin sahipleri demek istiyor. Yani herhangi bir evin sahipleri demiyor. Neden? Çünkü peygamber ahlakını birebir görebildiğimiz kişiler Ehl-i Beyt'tir. Yani peygamberden sonra Ehl-i Beyt'i tanımalıyız ki peygamberi bilebilelim. Onların edebini, terbiyesini, affını, yani Zeynel Abidin Hazretleri Kerbela vakasında babasının ve ailesinin tek tek parçalanışını seyreden yegane erkek. Hiçbir erkek bırakmıyorlar Kerbela vakasında. Bütün erkekleri kese kese öldürüyorlar. Hazreti Hüseyin'i 72 yerinden oklayarak kan revan içinde öldürüyorlar. Bunların hepsini gördüğü halde günde 1000 rekat namaz kılarak Allah'tan, Allah'ım affetmeyi bana öğret, kimseye kötü gözle bakmayayım diye niyaz edermiş. Mübarek alnında o kadar çok secde edermiş ki mosmor iz bulunurmuş. O halde onları tanımak lazım. Onları bilmek lazım ki şu edepsizliklerimizden vazgeçelim.
Bilmek lazım.
Bırakın insana şiddet göstermeyi, mutasavvıf yani Ehl-i Beyt sevgili sevenler şu masaya bile şöyle vurmazlar. Neden? Her şey beni tesbih eder diyor Allah. Herkes demiyor. Her şey. Şu masanın içinde milyonlarca atom Allah, Allah diye dönerken ben vurabilir miyim? Masaya vuramayan insan hayvana, bitkiye, hele insana kötü muamele edebilir.
Tamam.
Allah'ın ismine vurmak demek. Allah'ın ismini itmek demek. Haşa Allah'ın ismine zarar vermek demek. O bakımdan bizim hiç haddimize düşmemiş. Kendimizi terbiye etmek için bu aleme geliyoruz.